Merhaba arkadaşlar, toplama tablomuzu inceleyelim. Tabloda verilen K ile L'nin toplamı tektir. Bunları yazalım ayrı ayrı. K artı L tek. Aynı şekilde K artı M tektir. Bunu da yazalım. İkisinde ortak olan K olduğunu görüyorsunuz. K'ya göre devam edelim işlemimize. Yani K çift olursa gördüğünüz gibi L buradan tek olacaktır. K'nın çift olduğu durumda L tek. Aynı şekilde K çiftse M tektir. Eğer K tek olursa tekle çiftin toplamı tek olacağı için L'miz çift, aynı şekilde M'miz de çifttir. Buradan şunu anladık. L ile M aynı karakterlidir. Yani ikisi de tek olabilir ya da ikisi de çift olabilir. K da bunlardan zıt karakterde bir ifadedir. Devam edelim. Çarpım tablomuza bakalım. İlk ifademiz L çarpı M çifttir. L ile M çiftse şöyle bir yorum yapabiliriz. L ile M aynı karakterliydi. Tek tek ya da çift çifttir. Hangi durum sağlar? İkisinin de çift olduğu durum bunu sağlayacaktır. Yani L kesinlikle çifttir, M kesinlikle çifttir. K bunlardan zıt karakterdeydi. Yani K ifadesi de kesinlikle tektir. Hepsini bulduk. Bunları kullanalım öncüllerimizde. K'nın tek olduğunu biliyoruz. L'nin çift olduğunu, M'nin çift olduğunu biliyoruz. Bunları toplarsak sonucumuz tek olacaktır. Birincisi tek sayı. Yani ifademiz doğru. L ile M'nin çift olduğunu biliyoruz. Çarpımımız çift, K'mız tekti. Tekle çifti toplarsak sonucumuz tek olacaktır. K çarpı L, K tek, L çift, sonuç çift olacaktır. M de çiftti. Çiftle çifti toplarsam sonucum çifttir. Üçüncü öncülümü almıyorum. İkinci öncülüm doğru. Yani cevabım B seçeneğidir. Başarılar.